Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncu kendi Instagram hesabında yepyeni kamera arkası görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.